Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie'lerle e, yani benim arkadaşlarıma kombin yapacağız. Nasıl yapacağımızı açıklayayım. Burada gördüğünüz topa sarılmış alüminyum, e, top alüminyum folyoları görüyorsunuz. Bunun içinde elbiseler, mayolar falan var. Onları karıştıracağız ve arkadaşlarım yani Barbie'ler çekecek. Kime ne gelirse, hangi elbise gelirse onu giymek zorunda kalacak. Ve saçına da çok güzel bir model yapacak. Hadi izleyelim bakalım en güzel kombini kim yapacak? İyi, hazırsanız çağıralım. Raya, Amba, Efendik.
Efendim.
Sadece suratlarını. Şimdi size anlattığım bir oyun vardı ya, onu oynayacağız. Yaşasın!
Yeah. Uzun zamandır istediğim oyunum.
Arkanızdaki alüminyum folyoları görüyor musunuz?
Görüyoruz.
Şimdi onlardan çekmeye başlayacaksınız. Ama ilk önce taş kağıt makas yapmalısınız hanginizi ilk çekeceğini belirlemek için. Hadi başlayın.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aynı.
Taş, kağıt,
Taş, kağıt, makas. Ya yine taş, kağıt, makas.
taş, kağıt, makas.
Olamaz. Amba yendi. İlk önce Amba başlıyor.
Ama
Karıştıralım. Karıştıralım. Evet. Şöyle yapalım. Seç birini Amba.
hmm.
Ama gözün kapalı seçmelisin. Çünkü bazılarının aralıklarından gözüküyor. Mesela şununki gibi. Evet.
Bunu aldım.
Onu seçtim.
Açabilir miyim?
Tamam. Hayır, videonun sonunda açacaksın.
Tamam da.
Şimdi sıra Raya'da. Ha, sıra bende, sıra bende. Şimdi ben bunlardan... Gözüm kapalıydı değil mi? Kapattım ve bunu alıyorum. Yok. Ay, hangisini alsam? Yok, bunu alıyorum. Kararımı değiştirdim bu. Evet, sıra Amba'da. Amba, hadi gel. Seç bakalım, şöyle karıştıralım.
Ee, e, şunu
Seç.
bunu seçeceğim.
Tamam.
Aa, istedim.
Acaba şimdi ne çıkacak bana, çok merak ediyorum. Hmm, gözümü kapatayım şöyle. Hmm, şunları karıştırdınız mı? Neredeyse diğeri artık. Şunu alıyorum. Evet.
Bana da artık mı kaldı?
<sighs>
Çok heyecanlıyım.
E, e, çok heyecanlıyım.
Ben de.
Evet arkadaşlar. Barbie'ler yani arkadaşlarım kombin için elbiselerini seçtiler. Hadi giyinip bir gelsinler bakalım hangisi çok iyi bir kombin yapacak kendine. Hadi görelim. Güle güle. Evet. Arkadaşlarım üstlerine giyindiler. Şimdi ilk önce Amba gösterecek sizlere. Amba, Amba hadi gel.
Ben bunu giyindim gördüğünüz gibi deniz kızı kuyruğu.
Evet, Amba böyle bir deniz kızı kuyruğu giydi.
Çok süslü hem de.
Saçını göster Amba. Evet, düz yapmış ve boyatmış.
Evet, küt saçlı.
Güzel bir seçim. Şimdi sırada Raya'da. Ben de böyle ne olduğunu anlamadım ama içten öyle bir el, mor elbise giydim. Ya, e, üstüne de ceket, öğretmen ceketi herhalde öyle veya doktor ceketi bilmiyorum ama herhalde öğretmen ceketi. Ondan giydim. Saçımda at kuyruğum. Güzel bir at kuyruğu. Görüşürüz. Aa, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Benim elimde böyle bir şey var. Kendim yaptım. <laughs> İki Barbie de çok güzel giyinmişti. Yorumlara yazın. Hangisini daha çok beğendiniz? Şimdi sırada ayakkabılar var. Şimdi ayakkabı giyinip gelecekler. Arkadaşlar bu arada bunu oyunun başında söylemem gerekiyordu. Şey, ayakkabılar derken şimdi ali, ayakkabılar da alüminyum folyolarda sarılı. Ee, oradan seçecekler ayakkabıları. Tamı tamına dört tane ayakkabı var. Sırasıyla giyecekler. Güle güle. Evet arkadaşlar. Aya, içinde ayakkabılar bulundu. Alümfi, alüminyum e, neyse artık alüminyum falan. Alüminyum folyolarımız da geldi. Şimdi bunları seçmek için yine bir taş kağıt makas yapacaklar. Ama bunu da söyleyeyim. Bunlar, bunlar da aralık olmadığı için, yani gözükecek bir şey olmadığı için gözleri açık seçebilirler. Yani gözleri kapalı seçmek zorunda değiller. Hadi başarılar onlara. <laughs> Hadi gel taş kağıt makas yapalım.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Tık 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 tık. İlk önce ben seçeceğim. Hangisini seçsem? Hmm, hepsi birbirinden güzel ayakkabıdır şimdi. Ayakkabı dediğin güzel olur değil mi? Hadi şunu aldım. Sıra sende Amba.
Tamam. Ben de şunu alayım. Oy.
Şimdi sıra yine bende ve...
Evet.
Ay elime de toz birikmiş şöyle. Heh. Şunu alacağım. Ay gel buraya.
Ben de bu kaldı. Açalım mı?
Açalım. Şimdi arkadaşlarımız açıyor ayakkabılarını. Bakalım ayakkabıları nasılmış? Evet arkadaşlarımız yani Barbie'ler ayakkabılarını giyindi. Şimdi size gösterecekler. İlk önce Raya'dan başlıyoruz. Gel Raya. İşte benim ayakkabım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir ayakkabım var. Altları da şöyle. Pembiş pembişler. Sıra Amba'da.
Bakın arkadaşlar, benim de ayakkabılarım böyle sarı. Çok güzel topuklu, bakın. Yanında topuğu var. Görebiliyorsunuz eğer. Böyle.
Şimdi sıradaki ayakkabılarını giymekleri için onlara biraz süre verelim. Güle güle arkadaşlar. Ayakkabılarını giydikten sonra tekrar size göstereceğiz. Evet arkadaşlarımız yani Barbie'ler ayakkabılarını giyindiler. Bu sefer Amba başlıyor. Gelebilirsin Amba.
Benim ikinci ayakkabılarım da böyle pembiş. Tavuklu bunlar da. Şöyle. Hadi bay bay.
Şimdi sıra Raya'da. Benim ayakkabılarım da böyle. Şöyle yaklaştırayım hatta. Fosforlu sarı. Şöyle de yapayım. Daha iyi görün. Böyle benim ayakkabım da.
Bugünlük bu kadar yeterli. Hayır. E, ne oldu? Daha çantayı göstermedik onlara. Ah, doğru. Arkadaşlar ben çantayı unutmuşum tamamen. Şimdi de sıra çantada. Ama onlar alüminyum folyolarla gizlenmeyecek. Buralara konacaklar. Onlar gözleri kapalı seçecekler. Hile de yapmayacaklarına söz verecekler. Hadi başlayalım. Evet. Çantalarımız hazır. Şimdi taş kağıt makas ile ilk kim seçeceğini belirleyeceğiz. Hadi Amba ve Raya'yı ekrana davet edeyim. Yani ekranın başına. Taş kağıt makas için. Hadi taş kağıt makasa başlayalım.
Taş, kağıt,
Taş, kağıt, makas. Yine taş, kağıt, makas.
kağıt,
Dınım, dınım. Evet, Raya başlıyor. Ama ilk önce ondan bir söz almamız lazım. Söz veriyor musun? Veriyorum. Bakmayacağıma söz veriyorum. Tamam. Şimdi sen gözünü kapat. Ben de bunları karıştırayım. Evet, seç bakalım. Hmm. Bunu, bunu seçtim. Şöyle göstereyim arkadaşlara. Evet. Bakabilir miyim? Bak. Vay canına, çok güzel bir çanta seçmişim. Şimdi sıra Amba'da.
Şimdi seçiyorum.
Dur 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 dur. Söz veriyor musun bakmayacağına?
Söz veriyorum ama karıştır.
Tamam, söz verdi. Karıştıralım. Arkadaşlar bunları çantaların yanında bu çok komik gözüküyor mu? Küçücük çanta. Neyse. Hadi Amba seç.
Hmm. Şunu seçeceğim. <gasps> En sevdiğim çantalardan biri.
Arkadaşlara gösterir.
Tamam. Bakın arkadaşlar, ben böyle bir sırt çanta seçtim. Gri.
Sıra Raya'da. Raya gel. Geldim, şimdi seçmek için sabırsızlanıyorum. Hadi karıştırın. Ve söz de veriyorum bakmayacağıma.
Tamam, söz verdi ve biz de karıştırdık. Bunu aldım. Arkadaşlara göstereyim. Şey yapmadan, gözümü açmadan. İçine, dışını, her yerine. <gasps> Açtım ve çok güzel bir çanta çıktı. Aa, bu çantada neyse Amba duymasın. Şimdi anlar benim onu aldığımı. Son kalan çantamız da Amba'nın.
En sevdiğim çanta.
Hadi görelim bakalım nasıl duruyor üstünüzde. Arkadaşlarımız çantalarını taktılar. Amba size çantasını gösteriyor.
Bakın arkadaşlar, ben böyle bir çanta taktım.
Tamam, sıra Raya'da.
Puf. Ah.
Ben de böyle bir çanta taktım. Yani bu normalde buraya geliyor. Şöyle göstereyim size. Sıra Amba'da. Diğer çantasını deneyecek. Yani gösterecek.
Hemen takayım. Oh.
Evet, Amba geliyor ve geldi.
Bakın canım benim. Bakın çiçekli bir çantamı taktım diyor.
Sıra Raya'da. Benim valizim. Valiz midir, çanta mıdır artık neyse. Böyle çok güzel. <laughs> Evet, Barbie'lerimiz yarışmamızı başarıyla bitirdiler ve ikisi de harika bir kombin yaptılar. Şimdi kapanış konuşmasını hep beraber yapalım mı? Evet.
Evet.
Arkadaşlar, videomuza abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca like atmayı da unutmayın. Sizi seviyoruz. Güle güle.
Bye bye.